Hurda alıyorsun, demir alıyorum, bakır alıyorum, müzik aleti alıyorum, Yamaha 9000 alıyorum. Alıyor. Demirci. Müzik aleti var. Hurda alıyorsun, demir alıyorsun. Bakır alıyorum, müzik aleti alıyorum, Yamaha 9000. Hurdacı. Hurdacı.
Birader kaç para?
Abi şurada bir iki tane zımbatı var. Bilmiyorum ben ne işe yaradığını. Verdim ona ben 300 lira.
Şu kaç para?
Ha, abi buna verdim 400 lira. Ama sen yabancı bir abi değilsin. Sana 500 lirayı bırakırım. 500 abi.
İyiymiş. İyiymiş, tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Abi üstüne bir de tişört veririm abi.
Vay, o ne kadar?
O hediyem abi. Hurdacı. Hurda alıyorsun, demir alıyorsun, bakır alıyorsun.
Ziller var mı?